Her gün yatmadan önce yarım saat yatakta içerik düşünüyorum. Abi içerik bulmakta ne var diyebilirsiniz. Aslında haksız da sayılmazsınız. Ancak mevzumuz içerik bulmak değil. Asıl sorun oyun içeriği bulmak. Oyun içerikleri artık o kadar fazla oldu ki her yaş kitlesine hitap eden tonlarca kanal var. Bir de bu rekabet yetmezmiş gibi oyunların fiyatları da bal gibi ortada. Bizim cüzdanın hali de ortada. Ücretsiz oyunlar da iyice baydı. O zaman nasıl bir oyun içeriği üretebilirim ki? O olmaz. Bu yapıldı. Bir saniye. Sanırım buldum. Demolar ve deneme sürümleri ücretsiz. O zaman neden denemiyoruz ki? Videoya geçmeden önce ufak bir kesinti yapalım. Bu videonun kurgusu yaklaşık 9 saat sürdü. Sizler beğenin diye. Abi kesinlikle bu oyunu oynamalısın. Biz de görmeliyiz mi diyorsun? O zaman bu videoya nasıl destek olman gerektiğini gayet iyi biliyorsun. Ayrıca ekstra destek olmak istersen ben ve dostlarım sizleri canlı yayınlara bekleriz. O zaman daha fazla lafı uzatmadan iyi seyirler. Karakter yapmayla bu arada çok uğraşamayacağız. 2 saatlik deneme süremiz an itibariyle başlıyor. Normalde karakter yapma ekranı çok sağlam Baldur's Gate'in. Ancak ben ona girersem yarım saat 45 dakikamı gömerim abi. Çok net. Haliyle ne yapacağız? Olabildiğince hızlı oyuna başlayıp oyun gömeceğiz. Ya oyunu sindireceğiz. Ben bir de bu türe çok uzakta olduğum için dişi benim karakterim. Oy, yarı elf olayım ben. Yüce yarı elf. Sınıfım büyücü olalım. Geçmişim. Oğlum ne kadar fazla şey var lan. Statları özel olarak kendim yapabiliyorum. Saçlara bakacağım. Sadece saçlara bakacağız beyler. Çil yoğunluğu da bol miktar.
Lan!
Genitaller ne lan?
Dalga!
Ananı satayım. Dalga. Karakterle çok ilgilenmeyeceğim dedim. Bak şu an yapamıyorum. Neden? Karakterim kusursuz olmalı. Sakal mı? Bir anda. Bir anda değil mi? Saç rengim ne olsun? Kırmızı olsun. Amanın.
I'm gonna do weird kinky shit to you.
Best day of my life.
Tamam abi, benim karakterim bu. Çok okeyim şu an. Nasıl okeyleştireceğiz? Ben buyum abi. Bitti. <gasps> Senin ananı sikeyim. Her şey gitti. Her şey gitti. Tamam abi, karakterim bu artık benim. Onaylamak istiyorum. Önemli değil bunlar. Çık yolculuğa direkt. Aha! Bizdir. Oğlum yaptığım karakterim benim hayalimdeki Tris oldu la benim karakter. Ne lan bu? X'e basılı tutunca bir şey oldu mesela. Alanda arama yapılıyor. Üretim havuzu. Bunları hep alayım mı?
This is the pool that thing came from.
The parasite now writhing behind your eye.
Bu su birikintisi gözünün arkasının kalan parazitin geldiği yer. Su birikintisine doğru uzan. Su birikintisini incele. Bir kere bir inceleyeyim. Öyle her gördüğüm... Her bir de zar atıyorum yani. 15. Başarılı.
The casing is
Devam. Su birikintisine doğru uzan. Uzanayım. Ananı avradını. Bu nasıl bir tuzaktır? Aga yani hiç hoş bir yere benzemiyor burası da. Şuradaki arkadaşlara yardım edelim.
The exposed brain quivers in expectation.
İyi. Ben sadece insana yardım etmek istemiştim. Benim ilgi alanım değilseniz bunu yok edeyim mi acaba? Ben bunun amına koyacağım. Koydum ki. Ha ha! Zıbam! Yine çıkardım ben. Ne anladım ben bu işten?
The brain lifts from the skull.
Ananı avradını satayım. Bu bana saldıracak oğlum ya. Gidelim ya. Hadi gel. Hadi gidelim. Dümen nereymiş? Bir gidelim. Ne? Lan ben neye ölmüş olabilirim amına koyayım? Bir şeyi kırdım. Kırdığım şey beni öldürdü şu an. Nasıl yani kanka? Bu kadar acımasız mıyız ya hocam? Kılıçlı biri geliyor şu an. La bu bizim Abla beni hatırlamadın mı?
Konuş artık.
Ucube sonun geldi. Senin anan ucube de.
Anan senin işte anan.
Pitaka. Öncelik 17, öncelik 18. Önce buna saldıracağım tabii ki.
Taking position.
Amına koyayım, dibine niye yürüyorum? Beyinsiz miyim ben? Büyücüyüm lan ben. Saldır şuna. Şimdi buna yakın mıyız? Yeterli hareket yok. Ne bok yiyeceğim? Oğlum fena zortladık. Ne yapacağım şimdi ben? Turu sonlandır demem lazım. Ben salağım ya. Saldır abi, ben büyücüyüm, amına bile koyarım bunu. Zınk. Şimdi bir daha hareket edebiliyor muyum? Edebiliyorum. Ölmedin mi lan sen? Orospu çocuğu seni. Amına koyduklarım sizi. Dağılın lan. Tekrar tepeye tırmandık. Yığılmış. Maceracı grubun bir üyesi sıfır sağlık puanına ulaşırsa yığılır. Yaşamla ölüm arasında, hayatta kalma arasında. Çık. Bunu şu anda kullanamam. Niye? Beni bir kaldırsana kınık. Adama yardım et. Heh. Yeterli hareket yok. Açıyı bulalım o zaman önce. Yok. Hareket olmuyor mu? İyi, yakınına gidelim o zaman. Yeterli hareket senin ana...
Elinize vereyim o zaman.
Benim kendi çarımı seyfe çekmem lazım. Tek yiyecek. Önüne atıl lan benim çarımın. Aha dojladım. Ananı siktim çocuğu. Orospu. Fa iksiri iç. Oh. Turu sonlandır. Saldır. Tamam anladım. Ya az buçuk. Kullan. Koş lan dümene.
Lan! Evet, olmuş bu arada. Bu ahtapot bizim düşmanımız mı? Biz de seçilmiş kişiyiz herhalde. Herkes yani götten yiyor, bir ben, bana bir bok olmuyor yani. Sırt çantası Kaltak Kraliçe adına, o ne amına koyayım. Kaltak Kraliçe denizci şarkıları. Güzel avrat. Kapıyı kırma, bir tıklatmayı dene. Hıyar.
Aç lan kapıyı, aç lan amcuk.
You see what she sees, feel what she feels.
Aynen onun gördüğünü görüyorsun. Onun hissettiğini hissediyorsun. Öfkeye afallama, kararlılık.
Anger, confusion.
Aslında şansım seninle birlikte deneme. Onu
Ananın amı için gidiyorum.
ya, oğlum yanlasam ne der ki bu bana tav olur herhalde. Dur yanlayak.
Perhaps we'll meet again. If you survive, that is.
Belki tekrar karşılaşırız diyor eğer hayatta kalırsan. Şu amına kodum kapısını açabilir miyim? Kilitli. Ölülerden bulamayacağımıza göre biz bu boktan mekana gireceğiz gibi duruyor. Birine dondurma ışını atalım, tamam mı? Daha sonra tamam, bu kadar yeter. Daha fazla bir şeye gerek yok. Senin ananı sikeyim. Oğlum bu amına kodum şeyi tek atıyor bana. Benim büyülerim saldırmıyor. Ben adama dondurma büyüsü attım. Eleman bana tek attı. Şimdi tabu gacıyla tanışmadığımız öncesine mi gittik? Bu galiba gacıyla tanışmadan önce bu arada. Yo, tanıştıktan sonra. Oğlum böyle bir bakış açısı mı varmış amına koyayım? Ben bunu bilmiyordum. Böyle daha güzel oyun. Geride dursam iyi olur. Mesafeyi açacak mıyız o zaman? Aç. Önden buyur. Heh. Evet, yapmam gereken şeyi yaptım. Yanıma birini çektim abi. Olması gereken buydu zaten. Büyü oklarıyla bir saldıralım o zaman. Saldıramıyorum, kaç. Ve iksir içir bu kıza, ölecek yoksa.
Not going to last much longer.
Ananı göt. Gel bakalım. Birini öldüreceğim, diğeri bana tek atacak. Hiçbir sikim anlamadım bu işten. Bonus aksiyonla ne yapabilirim şu an? Sıçrama, zart zurt. At. İtme. Amına koyayım şunu. Amına kodumun beyni seni. Siktir git orospu çocuğu. Tamam oğlum hadi git. Ablanın yardımına git. Ya ananı sikeyim seni. Nasıl ya? Oğlum neye öldüm amına koyayım? Bu sefer neye öldüm ya? Yerdeki asite. Yerdeki asitin Oh. Aa biri. Vladimir.
Hurry. I've got one of those Brain things cornered.
Tamam. Yolculuğumuza birini daha kattık. Vladimir <laughs> artık bizim çar.
Approach the sigil on the stone.
Karşıdaki mühüre yaklaşıyorsun. Etrafta dengesiz bir şekilde büyü dalgalanıyor.
Magic glitters and swirls from it erratically, as if malfunctioning.
Sanki bozuk gibi. Birazcık tehlikeli gibi gözüküyor. Aha!
Hands? Anyone?
Heh. Vallahi ben her gördüğümü yanıma alıyorum ama götümüzde patlayacak gibi. Alalım. Aha sen kimsin lan? Aa! Lan bu bizi kurtaran gacı. Orospu çocukları, arkadaşımı rahat bırakın amına koyayım.
We can't trust her. Her kin nearly got us killed when they attacked the Nautiloid.
Bu adam öyle biri değil hocam. Ben bununla geldim, bununla giderim.
Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlünü satın alamazsın.
Hadi lan Vladimir. Adamsın lan Vladimir. Nereden indireceğim oğlum? Nasıl indireceğim ben?
I've heard you can't get blood from a stone, but apparently you can get a wizard from one. We go our separate ways, of course. What else? The ties that bind, if you must know.
Kendi yolumuz yok. Senle benim yolum var bir kere.
And before you ask, no.
O konuda bir netleş. Amına koyayım, tamam konuşma.
It's to say, ask an observation. To squeeze.
Teline ne zaman bilmelisin. Oğlum git git, konuşmak istemiyorum seninle. Çık buradan ya amına koyayım. Aslında nereye gidiyorsun?
As you like.
Gidiyorum. Ananı götünden sikeyim orospu çocuğu seni. Ben böyle bir şey istemedim ya. Save'i geri al amına koyayım. Trip attı gidiyor. Geri gel, geri gel. <laughs> Şaka yaptım amına koyayım. Gitme gel. Gel gel. Kurban olayım gel.
You try patiently.
<laughs> Orospu çocuğu hepsi seni indireceğim diyor oldu. Gitme. Tülay. Tülay gitme gitme amına koyayım gitme. Abi ben bu arada sikimde bile değil arkadaşlar. İmkanı yok. Baştan. Bu orospu çocuğunu da kurtarmayacağım buradan. Ne hali varsa görsün. Ananı sikeyim. Bu muymuş yani ya?
You were kept. You're full up. Dismiss someone first.
Ne? Sen o işi geç. Kimseyi de göndermem bu arada. Arkadaşlar bir nasihat vereyim size. Yolda bulduklarınızı yola çıktıklarınıza sakın değiştirmeyin. Bu kadar. Aynen. Lan bir anda savaş anına geldik. Ne oluyor amına koyayım? Alevli ok. Yolda engel var. Yoldaki engel ne? Sen misin? En azından saldıralım bari arkadaşlar. Ateşe atabilirsin bunu. Buzu. İş yapıyor mu lan o? Yandı tüm ışıklar yeniden.
Yeniden söndü tüm ışıklar o zaman arkadaşlar. <coughs> Oyun deneme süreniz sona erdi bildirimini aldık. Allah! Evet, gelelim şimdi işin fikir kısmına. Öncelikle umarım videoyu beğenmişsinizdir. Fikirlerim ise türe uzak olduğum için oyuna alışmaya çalışarak geçti diyebilirim. Basit tutulması gereken her şey birazcık karmaşık ele alınmış oyunda. Ancak bu o iş iyi yapmadıkları anlamına gelmiyor. Karakter tiplemeleri ve çizimleri gerçekten çok iyi yapılmış. Kime güvenip kime güvenmemen konusunda net bir çizgi hiçbir zaman olmuyor. Ya da ben kuruntu yapıyorum. Özellikle portaldan çıkardığım karakteri hiç güvenemeyerek onu ekibime aldım. Çünkü kafamda bin bir türlü soru işareti vardı. Bu ne yaptı da buraya girdi? Neden burada? Niye bu kadar karanlık bir portalın içinde hapsedilmiş? Bu onun cezası mıydı falandı filandı gibi. Oyunun dünyasının her yerinde muhakkak bir şeyler oluyor. Yarım saat içinde 4 tane karakterle tanıştık mesela, yani bu iyi bir rakam. Genel olarak her şey iyi. Burada eleştirebileceğim tek şey Sony. Oğlum 2 saat ne lan? Gözü açıp kapayıncaya kadar bitti yani. Oyuna puanıma gelecek olursak
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a